yapılan hukuksuzluğa karşı muazzam bir vatandaş duruşu var. Bu haysiyet mücadelesi zaten bilmelisiniz ki Ekrem İmamoğlu mücadelesi değil. Bu mücadele milletimizin haysiyet mücadelesi. Kesinlikle milletimiz adına verilen bir demokrasi mücadelesi. O bakımdan o bakımdan görüyoruz ki vatandaşlarımızın vicdanında bu kötü hareketleri asla yer bulmadı bulmayacak. Kötü dil, kötü dil, zehirli dil siyasetin ana merkezine oturmuş durumda. Edilmedik laflar, atılmadık iftiralar ve ortaya koyan fesat fitne işleri açıkçası Belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde açık ara hiç böyle olmamıştı. <laughs> Başkanım ne zaman Dur dur otur, dur dur ya Sakin sakin ol Bir abi Sakin ol vermek istiyoruz, ne çekilmek istiyoruz ya Sakin ol sakin ol ne oluyor? Geliyor ya da tebaa geliyor Sakin sakin ol Sakin ol Sakin ol sakin sakin ol Abi ne oluyor, hayırdır? Adama Aşşşşş, sakin bu adama Tarkışsın zarar verme mi geldi? Sakin ol tartışıyorum ben ben bu odama salaver vermeme mi geldin? Ya sakin ol çekilirsin. sakin ol. kim olduğumu mı Koridor aç. Abi şuna bir fotoğraf çeksin ne oldu? Evet. Bu kadar işe tamam. Bir tamam, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, müshaller kurtar. Çok kötü kurtar. Çok kötü durumda Türkiye'miz. Hep bir birlikte kurtaracağız.